Merhabalar, Opus 02 yayınlarına hoş geldiniz. Bu hafta meslek konuşmaları kapsamında konuğumuz Ulaş Morkoç. Kendisiyle seramik bölümü üzerine konuşacağız. Kendi atölyesinde görüşeceğiz bu konuyla ilgili olarak. Bölümün tam adıyla başlayalım istiyorum ben.
Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik ve Cam Bölümü olarak geçiyor. Ama benim cam üzerine bir uzmanlığım yok.
Hı hı.
Yani ders de almadım. Ama bölüm tam adı diplomada böyle geçiyor.
Tamamdır. Peki o zaman seramik bölümü nedir? Nasıl giriliyor?
Ya aslında benim girdiğim yıl, her yıl sınav sistemi zaten değişiyor.
Hı hı.
Yetenek sınavıyla giriyoruz. Benim girdiğim yıl 5 aşamalı bir işte sınavdan geçtim ben. Önce karşımıza canlı bir model oturuyor.
Hı hı.
Önce onu çiziyoruz. Devamında kavramsal bir konu ya da bir konu başlığı üzerinde bir şey veriyor. Sizin oluşturmanız gereken mizansen çiziyorsunuz. Benim girdiğim yıl işte atıyorum konu yolculuktu.
Hı hı.
Ondan sonra tercih ettiğimiz bölüme göre de şey değişiyor. Seramik bölümünde biz hem doku çalıştık, çamurla şekillendirme yaptık. En sonunda ben mülakata girdim. O şekilde kazandım. Bölümlere göre de tekrar yine sınavlar bölünebiliyor şeyleri.
Anladım. Peki şimdi seramik birazcık böyle spesifik bir bölüm <laughs> aslında. Buna girmeye nasıl karar verdin? Nasıl böyle bir yol çıktı?
Ya aslında ben çocukluğumdan beri zaten resim çizim yapıyordum.
Hı hı.
Onun yanı sıra da hani bundan öncesinde de bu benim hem de aynı zamanda ikinci üniversitem. Bölüme hazırlanırken aslında ben biraz böyle bölüm hocalarıyla çok haşır neşir oldum. O akademik tayfayla. Onlar daha çok yol gösterdi. Ama yani onun dışında biz zaten aslında seramikte bölüm olarak zaten endüstriyel tasarımlar yapmıyoruz. Bizim okul nezdinde söylüyorum tabii bunu.
Hı hı.
Daha çok sanatsal üretim faaliyet gösteriyor yani o şey bölüm içerisinde. Aslında heykelden bizim yaptığımız daha farklı malzeme ve disiplin farkı var. Yoksa mantık olarak biz de yine heykel yapıyoruz bölümde.
Hı hı. Peki bölümü okurken bilinmesi gerekenler neler? Çünkü bölüm hani yetenekle alan bir bölüm ve mutlaka zorlukları vardır.
Hı hı. Ya seramik çok hassas şey olarak yani prosesleri çok uğraştırıcı aslında. <clears throat> Yani temelde yaptığımız herhangi bir şeyi önce inşa edip sonra devamında fırınlayıp çıkartıp işte dekorlama dedim sırlamasını vesairesini yapıp tekrar fırınlıyoruz. Yani bir iş zaten iki kere fırına giriyor.
Hı hı.
Yüksek derecelerde falan çalışıyoruz. Yani onları iyi bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Ama bu işin zaten temeli yani çok zaten kültürde de çok fazla yeri olduğu için seramiğin yani günlük kullanımda çok fazla yeri olduğu için Şey biraz daha hani okul dışında da biraz usta çırak ilişkisini bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Hani ben işte kendi hocam Füsun Kavalcı'nın yanında çok uzun olmasa bile bir çıraklık dönemim oldu.
Hı hı.
Hala da yani ihtiyaç dahilinde oraya gidip yine aynı şekilde çalışıyorum.
Peki maliyetli bir bölüm mü? Hani okurken?
Ya ülkedeki zaten bütün sanat bölümleri gibi bu da maalesef maliyetli. Yani eğer bir atölye kurmak gibi bir plan varsa zaten başlı başına bir maliyet.
Hı hı.
Onun dışında da ama okuldayken hani tabii ki okulun kendi imkanlarını kullanırken bu kadar fazla maliyet çıkmıyor ama kendi işinizse artık bu biraz daha işte elektrik tüketimi mesela. Fırın, aynen fırın işte 1100-1200 derecelerde pişirim yapıyoruz ve 11 saat sürüyor yaklaşık tek bir pişirim.
Başlı başına bir maliyet. Oo. Peki üniversite yeterli oluyor mu bu bölümü okurken?
Ya üniversitenin yanı sıra ya zaten sanat ya da yani derdimiz burada sanatçı olmaksa zaten mesain olan bir böyle iş değil bu yani.
Hı hı.
Sanatçı zaten mesaisi olmuyor.
Hı hı.
Yani sürekli çalışıyor halde oluyorsun. Yani seramikte daha da fazla o tabii. Dediğim gibi işi yapıp bitirmek de bitmiyor çünkü.
Hı hı.
İşte fırınlamak, fırından çıkarmak, sırlamak, bir daha fırınlamak. Yani prosesleri çok uzun. Ve her seferinde bir deneme yanılmayla bir şey hareket etmen gerekiyor.
Hı hı.
Aslında işin en kıymetli tarafı o. Yani aynı şeyi tekrar yapman bazen mümkün olmayabiliyor. Çünkü işin içinde çok fazla kimyasal malzeme var. Sır dediğimiz şey zaten sıvı cam aslında.
Hı
Her derecede farklı reaksiyon gösteriyor. Atıyorum yanında başka bir iş pişiriyorsan o sırada ondan oksit alıyor ve da bir gazdan etkileniyor ve bir sürdüğün sırrı bir daha aynı etkiyi yakalayamayabiliyorsun.
hı.
İş fazla deneysel aslında.
Ve okulda da bunu karşılayabiliyorsun şeyleri.
E tabii okulda, aynen okulda bunu karşılayabilmenin dışında da ama işte malzemeyi iyi tanımak gerekiyor.
Hı hı.
Malzeme bilgisi bizde de çok daha önemli hani seramikte. Ama okulda tabii ki de yani çok hani şey kıymetli diyeceğimiz hocalar da var yani. O alanda kendini geliştirmiş.
Güzel. Bunu ama tabii Hacettepe Üniversitesi özelinde söyleyebiliriz. Diğer üniversiteler
Diğer üniversitelerde hani benim tanıyıp da hani şey yaptığım çok hoca var. Yani yine hani ama Hacettepe Üniversitesi tabii ki yani o konuda bence hani Türkiye'de böyle sayılı okullardan biri.
kendi atölyesi var.
Tabii ki. Yani bizim zaten dev bir fırın parkımız vardı yani okulda 4-5 tane odunla pişirim, geriye kalan da elektrikli fırınlar. Yani fırın imkanımız da çok fazla bizim aktif kullanımda olan okuldaki.
Yani bu az önce bahsettiğin deneme yanılmaları yapabilmen için sana bol bir alan tanıyor.
Tabii. Yani sır zaten seramik kimya ve teknolojileri diye bir ders aldık biz. Onu da dersin içerisinde biz sadece sır ürettik, bünye ürettik, sır denemeleri yaptık.
Hı hı. Şimdi az önce bölümde kimyasalları çok fazla kullandığınızdan bahsettin.
Hı hı.
Peki bölüme girmeden önce bilinmesi gereken ne var? Mesela hani sadece yetenekle girilen bir bölüm gibi düşünüyorum ama içerik biraz daha farklı anladığım kadarıyla.
Ya aslında yetenek bölüm içerisinde çok sonra devreye giren bir şey. Çünkü biz yani yetenek şöyle bir şey değil burada yetenekten kastımız. Önümüze koyduğumuz bir objeyi çizebiliyor olmak ya da bir fotoğrafı bakıp Onu kağıda döküyor olmak zaten bir yetenek değil. O sadece sizin görmeyi bildiğinizi gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yetenek sınavından şeyimiz de zaten böyle orada bir dev bir sanatsal çalışma yapmıyoruz aslında sınav esnasında.
Hı hı.
Biz zaten sanatı okulun içerisinde temel sanat eğitiminde öğreniyoruz.
Hı.
Temel sanat eğitiminde işte bir sanat eserinde bulunması gereken işte boşluk, doluluk, ritim, denge, kompozisyon bunlar gibi şeyleri zaten biliyor.
Hı hı.
Eğer bunları öğrenebilirsen sanatçı olabiliyorsun.
Hı.
Ya bu zaten bize yılda 25-20 kişi alıyor bölüm.
Hı hı.
Zaten onların hepsi sanatçı olarak çıkmıyorlar. Yani hatta yani bize girdiğimiz yıl bölüm başkanımız şey demişti. Ya buradan hani maksimum adet hani kişi söylüyorum size, dördünüz sanatçı olarak çıkacaksınız demişti. Hatta bazı yıllar o bile olmuyor yani. Kimyaya gelince de konu, ya biz öyle çok ağır kimya dersleri almadık.
Hı hı.
Yani çok basit mol hesaplamaları, reçeteler var önünüzde hazırda. Hani neyle neyi karıştırdığında nasıl bir sır elde edeceksin onu bir görüyorsun.
Hı hı.
Yoksa böyle hemen disleksiyim bu arada. Yani disleksi olmama rağmen ben kimya dersi alabildim.
Evet. <laughs>
Problem yok o yüzden.
Çok da sıkıntı değil o zaman yani hangi alandan hazırlanırsa.
Ya yok, basit bir kimya dersi. Yani o zaten hani bölümün aslındaki amacı yani bize orada bir kapı açıyor.
Hı hı.
O yolda yürümeyi tercih edersen dediğim gibi sanatçı oluyorsun. İstemezsen işte yani olay tamamen şeye dönüyor. Endüstri üretimle de devam edebilirsin. Ya ben bütün şeyin yanı sıra hem heykel de yapıyorum. Yani bu atölyede geçirdiğim zaman onun dışında dışarıdan sipariş de alıyorum. Onları da yapıyorum.
Hı hı.
O şekilde.
Bölümden mezun oldun.
Evet.
Sanatçı olmadın ya da bu da bir seçenek anladığım kadarıyla.
Tabii ki seçenek.
Sanatçı oldun ya da olmadın.
Aynen.
Mezun olduktan sonra hani nasıl bir yol seni bekliyor?
Öncelikle yani kişisel çalışmalarına devam edecek misin? Yani ne alanda uzmanlaşmak istediğin önemli. Yani tasarım, fonksiyonel bir tasarım yapıp bununla ilgili bir şey mi yapmak istiyorsun? Ya da işte hani işin sadece heykel de olabilir. Ama mezuniyetten sonra yani benim önerim o şey olur. Yani mutlaka bir atölyede girip butik bir atölyede ya da belki de daha büyük bir atölyede, hani çok önemli değil o.
Hı hı.
İşin aslında okulda öğrendiğimizin çok daha dışına çıktığını görüyorsun zaten. Yani o okulda öğrendiklerin dışında yarattığın çözümler, karşılaştığın sorunlar hepsi bunlar dediğim gibi yani biraz şeyle ilgili.
Pratik.
Pratikle ilgili evet. Yani malzeme hep diyorum ya, malzeme bilgisiyle aslında alakalı. Pek çok küçük şeylerden etkilenebilen bir malzeme yani fırına dediğim gibi başka bir şeyle beraber soktuğunda bile bambaşka bir sonuçla geri çıkıyorsun yani.
O yüzden çok fazla deneme yanılma, çok fazla tecrübe.
Evet aynen. Aynen. Ya zaten sanatın kendisi de öyle hani yani şey disiplin olarak çok müsait. Yani sanatsal üretim yapmaya o yüzden.
Hı hı.
Şimdi peki o zaman hani senin kendi atölyen var. Dışarıya da dersler veriyorsun. Seramik okumadım ben diyelim. Ama bunu hayatımın bir yerinde var etmek istiyorum. Bu konuda ne yapabilirim?
Ya yani hobi olarak da olabilir. Bu arada yani benim böyle çok şey yapıp da buraya gelip hani benim de öğrenci anlamında deneyimlediğim hani aa bu bayağı yapar falan dediğim tipler oluyor zaten. Ya yetenek bu arada şey de işte bizdeki yetenek algısı aslında çok tuhaf. Ya bir şeyi dediğim gibi görerek çizebiliyor olmak aslında bir yeteneğin dışında dediğim gibi o görmeyi öğrenmek.
Hı hı.
Ama bambaşka bir kompozisyon yaratıyordur. Çok başka bir şey vardır. O zaten işte yetenek aslında orada devreye giriyor.
Hı hı.
Üretim kısmında devreye giriyor daha çok.
Hmm. Biraz yaratıcılıkla birleşince galiba.
Ya çok böyle kopuk tipler oluyor mesela ama onlardan mesela beklediğim şeyleri alamıyorum yani öğrenci olarak da.
Hı hı.
Ya ama olay tamamen şunu yani ya bir şey ya bize bana gelen öğrenciler için söylüyorum. Benim okulda gördüklerimden bahsetmiyorum tabii ki de. Çok zaten sanatsal bir şeyle gelmiyorlar. Hobi olarak geliyorlar. İşte kendine kupa yapıyor, bardak yapıyor, tabak yapıyor ya da ne bileyim hani masası üzerine koyacak bir şey yapıyor en azından yani.
Hı hı.
Ama o noktada zaten dediğim gibi ben hani teknik desteği zaten burada ben sağlıyorum bu konuda.
Hı hı.
Korkulacak işte ben beceremem denilecek bir şey yok zaten. Çamur çok şey bir malzeme. Çabuk kolay şekillenebilen de bir malzeme. Sadece teknik bilgiyi biliyor olmak gerekiyor.
Anladım. Peki bunun insanlardaki yansıması senin gözlemlerin neler? Yani bir hobi edinmenin nasıl bir artısı oluyor?
Ya hobinin zaten benim hayatımdaki o şey hani karşılığı zaten kişisel gelişimle alakalı tamamen. Ama tabii ne olursa olsun özünde ne kadar kimyasallarla uğraşıyorsak da toprakla uğraşıyoruz yani. O anlamda evet yani şey yapıyor. Gerçek bir terapi haline gelebiliyor kimisi için ki birkaç öğrencim var yine o şekilde gelen hani kendi danışarak doktorundan <laughs> tavsiye alarak gelen ve burada çok uzun süre yani 6-7 aydır benimle birlikte çalışan öğrenciler de var. Yaşında çok bir önemi yok yani. O konuda bir öğrencim 70 yaşında, diğer öğrencim 65 yaşında. Yaşı yok diyeceğimiz mevzulardan biri aslında.
<laughs> Yani çok fazla böyle bir aşırı bir yeteneğe gerek yok.
Yok hayır zaten yani ben sınava da öğrenci bilerek o yüzden hazırlamıyorum. Ama onun stresine ben girmek istemiyorum aslında biraz.
Hı hı.
Yoksa çalışarak, gerekli vakti harcayarak yani günde zaten haftada bir buraya gelip yaklaşık 2-2,5 saat vakit geçiriyoruz birlikte hani öğrencilerle.
Hı hı.
Böyle devamlı pratiğe dökülecek bir şey değil. Bir enstrüman gibi değil yani daha çok aslında. Çünkü yani herkesin evinde böyle bir düzen kurması zor.
Hı hı. Evet yani ya evde yapabileceğin bir hobi değil aslında bu ama biraz
Yapılabilir ama dediğim gibi bunu pişirmesi vesairesi bu zaman yine dışarıdan destek alman gerekiyor.
hı hı.
İşte fırın kiralaman gerekiyor ya da bir ufak bir fırın edinmen gerekiyor ama bunlar hep maliyet yani işin ekstra maliyetleri.
Yani hobi olarak bu şekilde kalması daha mantıklı.
Anladım.
İşte evinde fırında olacak, işte tornanda olacak bilmem ne. O zaman bitmiyor işin zaten sonu yok.
O zaten artık işe dönmüş oluyor.
Evet yani eğer öyleyse bu işten para kazanıyorsan tabii ki de al yani fırında.
Hı hı. <laughs> Yani hobi olması için aslında birazcık daha şey, hani doktor tavsiyesiyle de gelindiğini söylediğin için bunu söylüyorum.
<laughs> Aynen.
Evinden biraz uzaklaş, farklı bir alan gör, birazcık toprağa değ, o enerjini at kısmı.
Evet. Zaten aynen. Ya bir de tabii bir de sosyalleşmek yani.
Hı hı.
O konuda hani buraya gelen işte dörtlü beşli hepsi birbirini tanıyan ekipler de geliyor buraya.
Hı hı.
İşte hafta sonu mesela geçtiğimiz öyleydi yani.
Vakit ayırıp yayınımıza katıldığın ve bizi atölyende ağırladığın için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başka yayınlarda görüşmek üzere diyorum o zaman.
Teşekkür ederiz.
Bay bay.